Sorumuza geçelim. Mürşid-i Kamil nedir? Kimdir bu mürşid-i Kamil? Kelimelerini ayırarak sorumuzun cevabını bulmaya çalışalım. Bu arada mürşid-i Kamil tamlamasını sadece tasavvufta görüyoruz. Ne hikmetse başka hiçbir yerde karşımıza çıkmıyor. Mürşid-i Kamil. Şimdi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Kelimelerini ayırarak incelersek mürşit, rehber, doğru yolu gösteren anlamını taşıyor. Kamil ise eksiksiz, tam, bütün. Kimdir yani bu soru zor bir soru değil ki. Mürşid-i Kamil Kur'an-ı Kerim'dir. İlla ete kemiğe bürünen birini mi arıyorsunuz? Allah'ın Resulleridir. Hazreti Muhammed'dir. Mürşid-i Kamil bundan başka bir şey değildir. Ama tasavvufta kastettikleri cemaat liderleri, şeyhler, şıhlar. İşte bu noktada ne başlıyor? Dini istismar edenler. Şimdi şöyle yaklaşırlar. Sen anlayamazsın. Sen Kur'an'ı okusan da anlayamazsın. Bir mürşide ihtiyacın var. Rehbere. Yani büyük bir hakaret. Zekası tam işleyen birine büyük bir hakaret. Aman Allah. Sen anlayamazsın. Başka ne derler? Mürşitsiz bir şey olmaz. Öyle bir cümleli, öyle bir sözleri var onların. Mürşitsiz olmaz. Sen bize gel. Sen aklını bize kirala. Sen bize katıl. Özellikle arkadaşlar, genç kardeşlerimi uyarayım. Mesela yanınıza yaklaşırlar. Sizin en çok neye ihtiyacınız varsa, sizin en çok istediğiniz şeyden girerler. O damardan. İşte diyelim iş ihtiyacı vardır. Gel sana iş bulalım. Evlenmek istiyordur, eş bulalım. Artık o insan neyi çok istiyorsa oradan onu yakalamaya çalışırlar. İşte o nokta sizin, hani çatal derler ya, hani kaderimizde yol ayrımları olur. İşte o sizin önemli bir imtihan verdiğiniz yer ve zaman. Sakın ha, sakın.
Mürşid-i Kamil, işte mürşid-i kamil. İşte diyeceksiniz ki Mürşid-i Kamil Kur'an-ı Kerim'dir. Hayatta en hakiki mürşit Kur'an-ı Kerim'dir. Hazreti Muhammed'dir deyip onları göndereceksiniz yanınızda. Siz kararlı olduktan sonra onlar zaten sizi çetin ceviz olarak görüp uğraşmayacaklardır. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.